Merhaba arkadaşlar. Tonguç Akademi'de AM IS ARE Questions yani soruları öğreteceğiz. Am is are'lı soruları öğreteceğiz Tonguç. Hazır mısın?
Hazırım hocam, hazırım. Çok net hazırım.
Şimdi I'dan sonra ne geliyordu Tonguç? Am geliyordu.
I am geliyordu.
Çoğullardan sonra are geliyordu.
Are geliyordu.
He, she, it'ten sonra yani o tekil şey is geliyordu.
Is.
Soru yaparken de am'i alıp bu tarafa koyuyorsun. Are'ı alıp bu tarafa koyuyorsun. I am, am I?
Yok artık.
You are, are you? He is, is he oluyor. Bu kadar.
Hocam bu kadar basit mi?
Mesela you are ready ne demek? Hazır mısın? Hazırsın. Are you ready diye bir şarkı vardı, hatırlıyor musun?
Are you ready? Evet hocam. Evet hocam.
Öyle diyordu hatta şarkı sonunda.
Evet.
İşte are you, evet aynen.
Dıt dıt dıt.
Are you ready dediğinde sen hazır mısın diyor. Peki sen hazır mısın Tonguç?
Hocam her şeye hazırım. Hayata hazırım.
O zaman gel bakalım soruları birlikte yapalım. Hazır, hayata da hazırım diyorsun. Gaza geldin. Bakalım. Şimdi bir kere she'den sonra ne gelir Tonguç?
She is hocam.
Muhteşem bir zeka. Peki bunu nasıl soru yapacağız? Is'i alacağız, buraya koyacağız.
Evet, yer değiştiriyoruz.
Bu kadar. O zaman is she at home?
Is she?
Burada şuna dikkat.
Niye hocam oraya nokta koymadınız?
Nereye?
Is'in
Çok güzel bir uyarı yaptın Tonguç. Hemen buraya bir kuru kafa koyalım o zaman. Buna çok dikkat etmesi gerekiyor adaylarımızın, yani öğrencilerimizin, İngilizce öğrenci.
ne alaka? Ne oldu ki hocam? Bir şey mi dedim? Yanlış bir şey söyledim.
Yok, güzel bir şey söyledim. İngilizce'de Tonguç büyük i harfi yoktur. Tek bir tane harf vardır.
Hadi ya.
Büyük yazarken I şeklinde yazarız. Küçük yazarken i şeklinde yazarız.
Anladım hocam.
Yani küçük I yoktur, tamam mı? Büyük de i yoktur İngilizce.
O yüzden mi klavyede hocam?
Aynen Tonguç. Aynen anlaşıldı mı?
Aa, anladım hocam.
Şimdi devam ediyoruz. Buraya ne gelecek? I demiş. I'dan sonra ne geliyordu?
I am.
I am wrong. Burada peki ne olacak? Hemen yer değiştiriyoruz.
Am I?
Am I wrong diye bir şarkı var hatta, değil mi? Dinliyorsundur sen de radyolarda. Böyle kim söylüyor bilmiyorum da.
Hocam o kadar Türk müziği dinliyorum hocam ben.
Aferin Tonguç. Aferin. İngilizce bil ama Türk müziği dinle. They students demiş. Buraya ne gelecek Tonguç?
They are students.
They are students. Hemen soru halini söyle Tonguç.
Are they students?
Hoppa da buraya alıyoruz. Are they students? Bu kadar basit. Burası ne olacak Tonguç?
It is hot day.
Is olacak. Hemen bunu buraya alınca soru oluyor. Ne Is it hot oluyor.
Is it?
Bak gene i'yi büyük yaz.
Yine evet hocam.
Muhteşem bir zeka var.
Onu çok iyi anladım hocam.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bak bunlar am is are'lı sorulardı. Fakat bir de who, what, why, how gibi direkt gerçek sorular var. Yani kim, ne, niçin, nasıl gibi sorularda bunlar bir kere en başa geliyor. Yani mesela
What dedin gülüm diye bir şey vardı hocam.
aynen what dedin gülüm derken mutlaka what'ı başa yazıyorsun. Bak who yazıyorsun Tonguç. Sonra who is that woman diyorsun. Yani is that woman, anladın mı? Böyle şeylerde is'i en başa koymuyorsun.
Ha.
Bak buralarda ne yapıyorduk Tonguç'um? Alıp bunları en başa koyuyorduk. Sadece norm.
Anladım hocam.
Ama içerisinde bu tarz gerçek sorular olduğu zaman bunlar da en başta who yazacak. Buraya ne gelir sence? Are you from hangi soruyla sorulur?
Where are you from? Hocam bu çok meşhur bir soru.
Muhteşem. Where are you from? Nere?
Nerelisin kardeş demek.
Ne? Memleket nere, değil mi? Peki burası ne olacak Tonguç'um?
Memleket. How old are you da çok meşhur bir soru hocam. Bunları çok kek hazırlamışsınız hocam.
Muhteşem. Teşekkür ederim. Burası
What is your name? O da çok bilinen önemli bir soru.
evet. Ama biz burada soruların zorluğundan ziyade bunların en başa geleceğini unutmayın demek istiyoruz. Bunların sorularınızı.
Ha siz solda mutlaka bunlar olacak değil mi hocam?
En başta bunlar olacak Tonguç. Yani Are you from, old are you falan değil. How old bu direkt soru en başa gelecek. Anlaştık mı Tonguç?
Anladım hocam.
Tamam. O zaman tonguçakademi.com'a üye oluyorsun.
Niye olayım hocam?
Evladım çünkü İngilizce, Türkçe, tarih, inkılap tarihi, coğrafya, Japonca da ekleyeceğiz, Osmanlıca da ekleyeceğiz.
Japonca var mı hocam?
Bunların hepsi geliyor Tonguç. Bunların hepsini biliyorlar. Mehmet Hoca mesela Japonca ve İtalyanca biliyor. Bunu biliyor musun Tonguç?
Hocam bilmiyorum da o nasıl o kadar şeyi anlatabilir?
O kadar şeyi biliyor.
Siz
Anlatacak adam sadece fizik, kimyayı bitiremedi hala. Matematiği bitiremedi mesela. Anlaşıldı mı? Ben Osmanlıca dersleri anlatacağım.
anladım hocam.
Bir sürü ders anlatacağız. Yeter ki üye olun, devam edin. Hangi takım tutuyorsun Tonguç?
Hocam ben Pendik Spor hocam.
Pendik. O zaman hemen yorumlara at bakalım. Bakalım kimin takımı daha çok olacak.
Tamam hocam.